Ne oluyor? Aa, oha, 7. 7 saniye olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya ben neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyuna karşı Robot Wars diye bir oyun. Robot, yani robotlar var demek bilmiyorum. Ne demek var? Var demek ne demek? Yorumlara yazabilir misiniz? WAR. Tamam, neyse. En güzel bende bu. Zıplama yeteneği yok ama başka bir tane bende var şey. Aa, ulan. <laughs> Hepsini sıkıyorum abi. Abi ben kafayı yedim. Ben bu oyunda kötü olabilirim arkadaşlar. Bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Güzel oyun abi. Bağımlı oldum sabah. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar, tabii ki de bağımlı olmuyorsunuz, merak etmeyin. Ama çok oynarsanız bağımlı olursunuz. Çok güzel oğlum oyun. Abi ben bu oyunun şeyini sevmiyorum. Çok yavaş koşuyor abi karakterler. Deli gibi yavaş. Oğlum sen ne ayaksın lan? Oğlum ne ayaksınız lan? Ya. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah. <laughs> Zıplama olsa lan keşke bunda. Oğlum dur lan. Yani bu robotta keşke zıplama olsa. Zıplama var da. Abi dur ya, ama olmaz böyle. Oho. Şöyle. Lan adam şurada, gerizekalı mıyım ben? Nereye gidiyorum? Oğlum senin şimdi var ya. İşte bak bak. Bak işte virüs abi bu, virüs virüs. Buna tıklarsanız arkadaşlar virüs girer tabletinize. Evet. Tabletinize veya telefonunuza. İşte şey bile girebilir. Şey bile girer. Oğlum 60 kişi 60 kişi dalıyoruz, adamı alamadık. <laughs> Dur. Başka kim var? Oyun bitti lan. 2 dakikada oyun bitirdim abi, nasıl bir şey? Bu arada gerçekten 2 dakikada bitirdim. Çok değişik bir şey. Yani bu oyun bir şey oldu abi. Kafayı yedi abi. Aa, evet. 27.000, 27.200 şey yapmış. Tamam. Altın. Altın ver lan bana. <laughs> Nasıl bir tepki lan? Ay neyse. Arkadaşlar. Bakın bende bu 3 robot var. Ben başka bir robot almak istersem 1000 tane hem altınla açabiliriz. Evet, ben hemen yine yeniden savaşa gireceğim. Bu sefer abi bu tavşan gibi zıplamaya başlıyor. <laughs> Tavşan deyince bir değişik geliyor ya. Neyse. Bu arada sınıf arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız like atmayı Ya bir saniye. Ben yanlış bir şey. Ya arkadaşlar işi de benim yan daha benim korum. Ya Allah'ım, ben niye binayı zıplıyorum? Ben manyak mıyım ya? Oğlum yavaş yavaş. Allah'ım ya. Nasıl bir robotum lan ben? Zıplayan, zıplayarak bir kanguru sanki. Var ya ne heyecanlı olur değil mi arkadaşlar? Adam, adam. Oğlum 3 kişiye dalıyorum ben, yürek yemişim abi. Kimse bana daha yardım etmiyor. Oğlum ne ayaksınız lan, adamın asabını bozmayın oğlum. Psikopat mı görmek istiyorsunuz oğlum? Delirtmeyin lan beni. Adamın asabını bozmayın. Puh, hakkınızı bilin lan. Sen kimsin lan, poponu mu sallıyorsun? Terbiyesiz. Pilot oğlum, pilot herifler bakın benim adım ProGRY BTRYT. Bak ben YouTube'danım. Adamın asabını bozmayın, fena yaparım. YouTube abi çağırır vallahi ağzını. Ağzını burnunu kırarım oğlum. Sen benden uzunsun diye bana hava mı atıyorsun Allah'ım? Abi ben çok gaza geliyorum bu oyunu böyle oynarken ama. Tamam, iğrençlik yapmayalım. Adama vuracağım derken puh, adam olacaksın. Herif yakınına koydum onu. Kondum adama. Kondum kondum. Adama kondum abi. Nasıl bir fantazidir? <laughs> Yüzüm gözüktü mü az önce bilmiyorum nasıl ya, ekranda gözüktüyse ya ne öyle. Evet. <gasps> 5 6. Yalanlar öksürdüğümü herkes anlamıştır arkadaşlar. Bakın ne kadar yalan. <coughs> Evet, gördüğünüz gibi. <coughs> Ne yapıyorum abi? Dur ben şu 4 silahlı abiyi alacağım. Ne? Robotu değiştir lan. Dur. Robot değiştir dediğimizde Kosak. Josak diye bir robot hani zıplayan vardı ya az önce. Oğlum delirttiniz lan beni. Yetti lan. Adamı deli etmeyin lan. Adamı deli etmeyin ulan. Ne yapıyorum ben? Deli gibi gaza geldim. Kankim. Neredesin lan? Ben abi, ben size şaka yaptım ya. Ben gidiyorum abi, durun. Ben gidiyorum abi, durun ya. Bekleyin abi, ben gidiyorum, tamam. Hadi bay bay abi, size kolay gelsin. Ben gidiyorum abi. Ben kaçıyorum.
Ulan sen bir boya kalemi misin? Benim elimde mini gun var, mini gun. Oğlum sen ne yaptın ya? Oğlum sen yürek kançı. Deliyim oğlum, ben psikopatım. Ben psikopat bir insanım kardeşim. Bana bulaşmayacaktınız. Çatılara çıkıp sana bir konacağım. Bir konacağım var ya, bak kondum abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuş gibi kondum. Robotuz ama biz de biraz tavuk gibiyiz, kuş gibiyiz. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi yani. Bak konuyoruz. Kondum. <laughs> Oğlum ben ne saçmalıyorum ya. Ulan robotuz. Robotu kuşa çevirdik Rıza baba. <laughs> Pişmiş tavuk. Ne? Sen kimsin lan bana pişmiş? Arkadaşlar az önce bana bize pişmiş tavuk dedi. Herhalde 2 saattir tavşan veya şey gibi zıpladığımız için. Lan ne? Ah! Oklava ne geziyor lan benim? <laughs> Oklavayla ben oyun oynuyorum arkadaşlar. <laughs> Oklava benim canımdır, ciğerimdir. Seviyorum oğlum oklava. La Kamil, şekil. Allah, bismillah, Allah buraya ekber. <laughs> Oğlum nasıl bir dalış ya? Ya Allah, bismillah, Allah ekber. Ya Allah. Hayır. Bam biri bam biri biri bam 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 biri bam biri biri bam. Oğlum ben niye zıplayamıyorum ya? Bir saniye, ben niye zıplayamıyorum? Ya git zıplayamazsın, zıplayamıyorum. Bu nasıl iş kardeşim? Oyun oyun oyun. Tararım lan. Tararım abi. Bunlar arkadaşım mallığını gördüm. Hocam adam. Ya gerizekalı sıkma bak. Adam. Git abi benim asabımı bozuyor. Kardeşim sen yürek mi yedin? Yanına buraya gelmiş ya. Biz kimsiz oğlum biz? Yemek yemişsiniz abi.
Siz insan mısınız abi? Siz insan mısınız? Size bir şey diyeyim mi? Siz insan değilsiniz he. Siz robot değilsiniz. Siz robot değilsiniz. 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 Basmıyor. Basmıyordu. O gün sinir krizi geçirdim. Şimdi basmıyordu. Dın. Ne bakıyorsun lan oradan? Ne bakıyorsun oğlum? Git git git. Tamam, ben de bunu alırım. Dur oğlum. Psikopat görmemişsiniz oğlum hayatınızda. Durun. Siz psikopat görmemişsiniz. Bir saat kaplumbağa gibi yürüdüğümüz için oraya gelemiyorum. Ulan biz kaplumbağa mıyız? Niye yürüyemiyoruz? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ve oyun hatası oluyor. Ben bayağıdır oynuyorum. Tek kişisin yani, ne yapabilirsin? Düşünsene birini öldürüyorum. Abi vallahi küfür ederdim artık ya. Niye geliyorsun? Oğlum niye geliyorsun? Yürü git ya. Aa. Yürüyorum buraya. Ya Allah'ım, ben ne diyorum ya? Bir maç daha atayım. Sıkıntı yok abi. 11 dakika. Of, sinirlerim bozuldu. Başarının kilidi açıldı. Demir kafa. Demir kafa diye bir. Başarı da ne demek daha ben onu bilmiyorum oğlum. <laughs> Sen niye öyle bir şey? Oh my god. Bir de 3 saat. Oha oha. Dur. Ya bir git lan. Bana para alacaktır bu adamın asabını bozma. Ya git git. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Bu ne ya? Al al, iki tane açayım da rahatla kardeşim. Nasıl bir insan ya? Oğlum oyunu kim yaptı? Allah'ını seviyorsanız siz ne yapıyorsunuz? Ne yaşıyorsunuz abi? İlla ona burada şey oynattıracak. Aa, 10 binlik geldi ya. Şu 5 tane şey gelse. Tamam abi, bitti, hadi Allah ya. Saat oldu kaç duruyor. Duruyor. Bakalım bakalım bakalım. Oh yeah. Beleş. Beleşi çeviririz abi. Beleş beleş. Beleş. Oh yeah. Evet. Neden 2 saattir beleş dediğimi çözebilen varsa yorumlara yazsın. <laughs> Arkadaşlar inşallah sesim iyi geliyordur ya. En iyisi bu. Woo!
Ya ben ne diyorum? Oha! Yo samuray. Bu ne? Spartan Viking. Ya bir git oğlum, ben Viking mi istem. Vampir ama bu kafatası. A Erone. Dur, samuray olacağım ben. Aa, bana lütfen ver milyon. Dur. Al. Donanıldı, tamam. Bir maçta bunu atarım arkadaşlar. Zaten videonun sonuna geliriz. 12 dakika, 13 dakika oldu oğlum, ne diyorsun? <laughs> Bir maç daha atmayacağız arkadaşlar. Ya Allah'ım. Bu arada arkadaşlar oyunda adam GRBTR YouTube. Acilden yazmaya çalıştım. Yazdım ama sonunda sadece Y bile gelmedi. G I Patton. Patates. Patates misin lan sen? <laughs> Patates çocuk. Patates çocuk patates. Bak abi burada bak. Burada en işe yarayan bu tavşan çocuk abi. Bu tavşan bak. Çok işe yarar ha burada. Bakın bakın. Oh mis yarasın. Sanki bir şey işliyormuş ya. Oh mis yarasın. Yardım edin. Help me. Ben bittim abi, geçmiş olsun. Öleceğim ben. Öleceğim ben vallahi. Hasta mısınız kardeşim, yürü git. Hasta. Ne? Şu an bu yaptığınız pislikti ya. Pisliktir şu an bu yaptığınız abi. Alın sana şuradan bir koyacağım şey olarak. Şey olarak koyacağım. Dur. Şunu niye basamıyorum lan ben? Adamın Aga hile var. Oyunda her şey hile. Basamıyorum. Lan.
Ben abi sana şaka yaptım lan. Oğlum ben sana şaka yaptım. Nur geliyorum lan, Ecelin geldi, Ecelin. Aa, hadi bakayım. Ölmedi. Ölmedi. Aa, 6 saniye bekle abi orada, Allah rızası için. Öl. Öl. Oh, rahatladım. Kanka gel. Lan oğlum ölmüyor adam. Adamın adı FNAF abi, yaklaşmıyor. Şimdi Bonnie falan göndermiş Freddy. Freddy 4'teki şey Freddy. Freddy Night belki. İşte. Anladınız siz. Ben ona yaklaşmayacağım. Adam FNAF abi adam. Oğlum senden mi korkacağız Allah'ın canı? Adamın asabını bozma oğlum. Senden korkmuyoruz oğlum diyor. Senden mi korkacağız? Küçük boyundan pislik mi yapıyorsun lan? Ha, küçük. Gel. <laughs> Git yallah. Öl. Cennete mi gidersin artık, cehenneme mi? Bir sürü insan öldüreceksin, cehenneme gidiyorsun. Hadi bakalım. Ya. Robot değiştir. Arabrım. Arabrım. Ne? Arabrım ne lan? Arabrım ne demek olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bana öğretirsiniz. Ölün, geberin. Ölün lütfen, ölün abi. Abi geçmiş olsun abi, öleceksin siz. Öleceksin sen, öleceksin. Adam olacaksın. Oğlum birimizi öldürmüş. Sen belaya bulaştın oğlum. Oğlum ben başa belayım, sen bilmiyor musun? Aa, dur dur dur, adam geliyor. Rıza baba yardım edin bize Rıza baba. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim, ben sana dalmıyordum abi. Ben sana şaka yaptım abi. Aa! Abi gözünü seveyim, bir şey yapma. Abi bak videodayım, bir şey yapma Allah'ını seversen. Lan pislik. Pislik herif. İnsafsız herif. İnsafsız.
İnsafsız. Abi videodayım, bir kere yapmayın şunu ya. Dur. Bakacağım. Dur ya. Geç abi, başka biri. Pilot. Pilot abi, al şunu ya. Al adamın aklını al abi. Sonra herkesin bir gerizekalı olduğunu anladık arkadaş. Arkadaşlar, gerçekten bu oyunda herkesin bir gerizekalı olduğunu anladık. Yani bu adamların kafası güzel abi. Bunlar manyak. Manyak. Gerçekten manyak. Kafa geç. Kafayı. Bak adamın canı çok az kaldı. Hadi lan. Hadi hadi ya. Hadi be. Hadi abi hadi. Yaparsınız lan. FNAF'ı alın. FNAF bebesini. <laughs> FNAF. Ama adam gerçekten FNAF galiba. Arkadaşlar, bu arada oyunlar yalan. Oyunlar yalan abi, ben hiç korkmuyorum. Adam sevimli ya, şeyler yapmış. Kan akmıyor Allah'tan. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar yeter. Eğer videomu... Ay artık sinirlerim bozuldu. Başkarım. Başkarım ne lan? Başlarım. He, başlarım. Neyse. Oha. 732. Vay. Evet arkadaşlar, bugün videom bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz açalım. Like like, abone abone. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Pilot devre. Evet arkadaşlar, bugün videom bu kadar yeter. Eğer videoyu beğendiyseniz açalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.